Çiftçi TV'nin değerli izleyicileri, bugün Hayvancılığa Genç Bakış programında Bursa Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi Hayvan Sağlığı, Hayvansal Üretim Araştırma ve Uygulama Merkezi'ndeyiz. Değerli öğrencilerimiz ve kıymetli konuğumuz var. Buzağı bakımı, buzağı beslemesi, buzağı büyütmesi ve daha sonra besi ve sonunda da et üretimi ve et kalitesi noktalarına kadar konuşacağız. Bugünkü konuğum Bursa Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi Zootekni Anabilim Dalı öğretim üyesi Profesör Doktor Abdülkadir Orman. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben Profesör Doktor Abdülkadir Orman, 1996 yılı Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi mezunuyum. Birkaç yıl serbest çalışma deneyiminden sonra 1998 yılında Bursa Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesi'ne araştırma görevlisi olarak başladım. Doçentliğimi ve profesörlüğümü yine bu üniversitede aldım. Şu an itibariyle üniversitemizin Veteriner Fakültesi Zootekni Anabilim Dalı Başkanı olarak görevime devam ediyorum.
Aynı zamanda Zootekni Hayvan Besleme Bölüm Başkanlığı da yürütüyorsunuz hocam.
Bölüm başkanıyım, evet.
Çok teşekkür ederiz. Öncelikle programımızı kabul ettiğiniz için. Kıymetli öğrencilerimizle birlikte bugün buzağılıktan başlayıp besiye doğru, özellikle erkek hayvanlardaki besiye doğru ilerleyeceğiz. İlk soruyu ben sormak istiyorum hocam. Şimdi buzağı doğdu. Doğumdan itibaren kulübeye geçene kadar bir süreç var. Bu doğumda itibaren bir zootekni uzmanı, zootekni profesörü olarak yetiştiricilerimizin, çiftlik sahiplerinin, buzağa bakan işçilerin dikkat etmesi gereken temel konulardan bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Memeli türleri plasental yapıları gereğince annelerinden doğduklarında antikor savunmasından ari olarak dünyaya gelirler. Dolayısıyla da kolostrum hususu öncelikle yeni doğan hayvanlar için mutlaka hayati öneme sahip olan bir husus. Doğduktan sonra elbette ki yapmamız gereken, özellikle annenin yaptığında bizim yapmamıza ihtiyaç duymadığımız işte yavrunun kurutulması, akciğer solunumunun başlaması, belli süreler içerisinde ayağa kalkarak annesini emmek için teşebbüste bulunmasını isteriz. Tabii ki bu süreç içerisinde bazen annenin acemiliklerine bağlı olarak yavruya gereken önemin gösterilmediğini de görebiliriz. Böyle bir durumda annenin yapması gerekenleri bizim yapmamız gerekir. Tabii bazen biz şöyle düşünüyoruz. Annenin yavruyla birlikte, daha doğrusu yavrunun anneyle birlikte kalması hususunu aslında hayvanların doğal olması gereken yaşam biçimleri olarak görüyoruz. Ancak şunu unutmamamız lazım.
Evciltilme sürecinden sonra ineklerimiz de değişmiş yıllar içerisinde. Islah kriterlerimiz çerçevesinde biz ineklerimizi de yıllar içerisinde değiştirmişiz. Dolayısıyla da anne ile birlikte kalma konusu buzağı için açıkçası hayatiyet itibariyle belli riskler ihtiva ediyor.
Yani örneğin bazı genç düvelerde üzerine basıp çiğneme, kabul etmeme gibi sorunları mı kastediyoruz hocam?
Elbette hem bu konu hem de
Yani çünkü yani aslında baktığınızda kıymetli izleyicilerimiz, biz anne yavru doğduktan sonra belki bir saat bile yan yana zaman geçirmeden ayırıyoruz. Biraz dramatik oluyor diyebiliriz. Fakat hocamın söylediği nokta önemli. Özellikle genç düvelerde, ilkine doğum yapanlarda yavruyu kabul etmeme, çiğneme bir faktör değil mi hocam? Bunun dışında başka neler söyleyebiliriz?
bunun dışında da özellikle plasental yapının handikapı sebebiyle annelerin yanında savunmasız bir halde kalan buzağılar, annenin sahip olduğu olağan mikroflora sebebiyle, yani bakteriyel yük annede herhangi bir sorun meydana getirmese bile yavrular açısından hastalık risklerini artırır. Dolayısıyla da biz doğal olduğunu düşündüğümüz durumda buzağılar için bir riskli ortam oluşturmuş oluruz.
Oluşturmuş oluyoruz. Evet hocam. Evet hocam. Öğrenci arkadaşlardan soruları alalım.
Merhabalar, ben intern veteriner hekim Hüseyin Doğan Tekin. Hocam, kolostrumdan bahsettiniz. Kolostrum yönetimine biraz daha detaylı değinebilir misiniz? Yetiştiricilerimiz nelere dikkat etmeli özellikle bu hususta?
Kolostrum hususu elbette memeli türleri için vazgeçilmez önemde. Aynı zamanda kolostrumun sığır türü içerisinde de ırklara bağlı olarak, annenin yaşına bağlı olarak kolostrum kalitesinde de değişiklikler meydana gelebiliyor. Özellikle ilk doğumunu gerçekleştiren annelerin kolostrum kaliteleri aynı ırk içerisinde de genel anlamda daha düşük seyrediyor. Dolayısıyla da bizim yavrunun yeteri kadar antikor alabilmesi için kolostrumdaki bağışıklık parametrelerini iyi denetlememiz gerekir. Zaman zaman kolostrumun içerisinde ya da işte buzağdan kan alınarak bizim pasif transfer dediğimiz immünitenin yeteri kadar kolostrumla karşılanıp karşılanmadığı kontrol edilmeli. Bu süreçte tabii ki kolostrum kalitesi yetersiz olan buzağlar açısından, yani annelerinin kolostrum kalitesi yetersiz olan buzağlar açısından daha kaliteli kolostrumun, ki kolostrumun malum depolanması mümkün. Bunun zaman içerisinde derin dondurucuda belli süreler muhafaza edilerek daha sonrasında ihtiyaç duyulduğunda kullanılması mümkün. Biz kolostrum itibariyle baktığımızda tabii farklı kaynaklar var. Farklı bir takım bazı varyasyonlar olsa da kolostrum miktarı ile ilgili baktığımızda genelde canlı ağırlığın yaklaşık %10'u kadar bir miktarın mutlaka ilk birkaç saat içerisinde bu hayvanlara verilmiş olması önemli bir nokta. Kolostrum ne kadar geç alınırsa Yararlanılabilirliği ve içeriği o düzeyde olumsuz yönde değişecektir. Dolayısıyla da kolostrum konusunda mutlaka vermemiz gerekir. Mutlaka uygun miktarda vermemiz gerekir. Uygun zamanda vermemiz gerekir.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Kıymetli izleyiciler, Hayvancılığa Genç Bakış programında buzağının ilk besini kolostrum. Hocam kolostrum diye anlattı. Bu ağız sütü, yani sizin bildiğiniz tabirle ağız sütü. Ve burada iki noktaya dikkat çekti. Bir tanesi bulunduğu ortam, annesinin bulunduğu ortamdaki mikrobiyal yük, yani mikroplar buzağı için bir tehdit. Bundan savunması için plazentalı dediği hocanın, yani hayvan doğduğunda biliyorsunuz göbek kordonu var. Bunu kesiyoruz. Bu bağlantı kesilmiş oluyor ve hayata başlıyor, bu bir. İkincisi rahmin içerisinde hayvanın doğum öncesi büyümesini sağlayan yapılar, böyle vakum gibi yapılarla bağlı buzağı göbek kordonuyla birlikte. Dolayısıyla buradaki geçiş yeterince olmayabiliyor. Yani korunma için immünglobulinler yeterli olmayabiliyor veyahut da antikor oluşmamış olabiliyor. Dolayısıyla biz bunu ağız sütüyle veriyoruz. Bu yüzden de Hüseyin'in sorusuna kolostrum yönetiminde de erken zamanda en az ağırlığının %10'u şeklinde söyledik diye hatırlıyorum hocam kolostrum konusunda. Varsa yine öğrenci arkadaşlardan sorulara devam edelim. Yavaş yavaş böyle kolostrumdan işte buzağı barınağına doğru ilerleyelim.
Merhabalar, ben intern veteriner hekim Abdullah Sefa Cengiz. Hocam buzağların ineklerin evcilleştirilmesi hakkında değindiniz. Peki bu buzağı padokları hakkında dikkat edilmesi gereken şeyler nelerdir acaba?
Sefa'nın sesi az çıktı. Ben bir daha hatırlatayım.
Bir daha
Buzağı
barınakları
barınakları hakkında dikkat edilmesi gerekenler.
dikkat edilmesi.
Ya yani aslında hocam buzağı barınağa geçerkenki süreci de, yani hangi saatte geçmek lazım? Geçerkenki ve buzağı barınağındaki durumu özetleyelim değerli hocam.
Tabii. Buzağı tabii biz belli kriterleri gözetiyoruz. Buzağı yeteri kadar kurudu mu? Buzağı ayağı kendiliğinden kalkabiliyor mu? Beden ısısı uygun mu? Bütün bunları sağladıktan sonra buzağı biz kimi zaman işte tek bir çatı altındaki bireysel bölmelere, kimi zaman da bireysel kulübelere almayı öneriyoruz. Bundaki temel sebep de Hakan Hoca'nın az önce söylemiş olduğu bulunulan ortamdaki adi mikroorganizmaların bile buzağlarımız açısından hastalık riski ihtiva etmesi. Dolayısıyla da yine bunu da düşünerek biz buzağlarımızın bölmelerini Barınaklarını yerleştirirken işletme içerisinde özellikle erişkin hayvanların üzerinden geçen bir hava akımının yolu üzerinde olmamasını mümkünse tercih etmeliyiz. Bunun yanında tabii buzağların atmosferik şartlardan da mümkün olduğunca az etkilenmesi açısından güneşten, yağış rejiminden daha az zarar görebileceği şekilde de tedbirlerin alınması gerekir. Buzağların yine barınaklarının memeli türlerinde kendi türdeşlerini gördüklerinde daha az strese kapıldıklarını biliyoruz. Bu nedenle de birbirlerini görebilecekleri, kokularını alabilecekleri, seslerini duyabilecekleri ama birbirleriyle fiziki kontak kuramayacakları şekilde bir bölme yerleşimi ya da kulübe yerleşimi uygun olur. Elbette bölmelerin yerleştirileceği zemin de burada önemli oluyor. İşletmelerin farklı farklı stratejileri var. Kimileri beton bir zemin üzerine dışkı ve idrarın dökülüp o yerin temizlenmesi uygulamasını benimsiyor. Bazıları geçirgen bir yüzey üzerine uygun bir materyalle işte buzağı bölmelerinin içini o şekilde dolduruyor. Dolayısıyla da işletmelerin ellerindeki imkanlara, işte bu konudaki yapmış oldukları yatırımlara bağlı olarak bazı küçük değişiklikler meydana gelebiliyor tabii.
Evet hocam, çok teşekkür ederiz. Buzağı barınaklarındaki altlık olarak peki ben kaçırmış olabilirim. Beton üzerine bir altlık kullanılması gerekiyor diye düşünüyorum. Örnek olarak neler kullanılabilir hocam?
Tabii altlıklar oldukça çeşitli. İşletmeler de kimi zaman bunların içerisinde kendilerine uygun olanları seçmeye çalışıyorlar. Eğer zeminimiz betonsa öncelikle buzağının dışkı ve idrar kaynaklı olarak ortaya çıkabilecek gerek mikroorganizmalar gerekse kirleticilerin mümkün olduğunca azaltılması amacıyla uygun organik bir materyal kullanılmasında fayda var. Bu da bölgede en kolay bulunabilen, en ucuza temin edilebilen, dolayısıyla bizim açımızdan, işletme açısından maliyeti en düşük olanlar tercih edilebilir. Yine sentetik, yine beton üzerinde de olsa sentetik bazı materyallerin kullanılması sabit yatırımı düşürdüğü, daha doğrusu işletme açısından organik materyal gibi her defasında yeniden satın alınmaya ihtiyaç duymadığı şeklinde bazı avantajlar olsa da organik materyal kadar etkin maalesef olmuyor.
Olmuyor. Evet hocam. Teşekkür ederiz. Şimdi bir de burada hatırlatmak gereken nokta hocamın söylediği buzağların birbirlerini görmesi, kokusunu hissetmesi, yalnız olmadığını bilmesi, fakat fiziksel kontak dedi hoca. Yani çok fazla birbirine değip mikroorganizma aktarmaması önemli bir noktaydı. Lütfen bunu da kaçırmamış olalım. Var mı arkadaşlar sorunu? Sıradan devam edelim.
Merhabalar, ben intern veteriner hekim Ahmet Ziya Süman. Hocam doğum demiştik. Doğumdan hayvanın, yavrunun sütten kesime kadar olan süreç ve yeme alıştırma süreci nasıl olmalı bireysel padoklarda ve devam eden süreçte kesim ya da damızlığa kadar nasıl bir gruplandırma izlenmelidir ya da nasıl bir yol izlenmelidir? Bunu söyleyebilir misiniz?
Biz tabii bireysel bölmelerden bahsettik ama büyük işletmelerde buzağların özellikle besleme maliyetlerinin düşürülmesi ve beslemenin daha denetlenebilir olması açısından buzağı besleme robotları da kullanılıyor. Bu nedenle biz kolostrum sürecini atlattıktan sonra, yani ilk 3 günlük periyot sonrasında süte geçme süreçlerini gerek bireysel bölmelerde gerekse toplu bir şekilde gruplandırma şeklinde beslemeye bağlı olarak yönetebiliyoruz. Biz genellikle işletmeler tabii farklı farklı stratejiler belirleyebiliyor buna göre. Genellikle standart bir süreç olarak işte 60 gün ya da işte 8 haftalık bir süreci alırsak süt emme dönemi olduğunu, bu süreç içerisine baktığımızda da biz grup halinde, yani besleme robotu kullandığımızda erken bir gruplandırmaya geçmiş oluyoruz. Fakat bölme ya da kulübe şeklinde bir yetiştirme şeklimiz varsa gruplandırmayı ikinci ay sonrasında, yani hayvanların sütten kesim sürecini takiben yapmaya başlıyoruz. Aslında gruplandırmanın ilk başladığı sıralarda daha küçük gruplarla başlamak, özellikle hayvanların gelişimi açısından, adaptasyonu açısından bir takım avantajlar içeriyor. Biz 2 ay boyunca kulübede tutmuş olduğumuz ya da bireysel bölmede tutmuş olduğumuz buzağlarımızı birdenbire bir araya getirdiğimizde onlar aslında bir gruplandırma stresine giriyorlar. Bu süreç o hayvanlar açısından belirli bir süre devam ederken biz de tabii ki bu süreci daha hafif atlatabilmeleri için onlara sütten kesim öncesinde yapacağımız bazı uygulamaları da, örneğin işte boynuz köreltme gibi ya da işte bir takım aşılama uygulamaları gibi yapacaklarımızı mümkün olduğunca gruplandırma stresinden erkene çekmekte fayda var. Dolayısıyla da bu durum gruplandırmayla birlikte ortaya çıkabilecek strese bağlı olarak düşen bağışıklığın sonrasında ortaya çıkabilecek bazı hastalıkları azaltmakta da faydalı olur. Daha sonraki tabii gruplandırmalar itibariyle amaca bağlı olarak biz genellikle ilk 6 ay cinsiyetten ayrı olarak sadece canlı ağırlıklarını gözeterek bir barındırma uyguluyoruz. Daha sonrasında cinsiyete bağlı olarak damızlık işte dişilerin ya da işte besiye alınacak erkeklerin ayrılması şeklinde gruplandırmayla devam ediyoruz.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Şimdi gruplandırma Ahmet sordu ama ondan önce buzağı beslerken farklı besleme şekilleri var çiftliğin kapasitesine göre. Yani küçük çiftliklerde belki elle besliyor ama büyük çiftliklerde iş değişiyor. Bu besleme metotları ve miktarı, zamanı konusunda neler düşünüyorsunuz? Neler önerirsiniz izleyicilere?
Biz tabii burada bireysel beslediğimizde işçilik biraz daha yoğun oluyor. Mutlaka biberon ya da işte emzikli kova şeklindeki uygulamalarla bu süreç geçirilebiliyor. Burada işçilik ihtiyacı asıl besleme içerisinde bize önemli bir maliyet unsuru olarak karşımıza geliyor. Besleme robotunun da tabii kendi içerisinde bir takım avantajları var. Her bir hayvanın ne kadar süt içtiğini, ne kadar sürede içtiğini, dolayısıyla da bu hayvanların herhangi bir hastalığa ilişkin daha önceden bazı belirtilerini görme imkanımız oluyor. Diğer taraftan kulübe ya da bölme şeklinde olduğunda ise mutlaka bu ekipmanların yeniden yıkanması, işte tekrar doldurulması, işte ısıtma süreci, nakliye süreci gibi bir takım bize işçilikler gerektiriyor. O açıdan bakıldığında erken gruplandırmanın bir parça hayvanlarda risk oluşturabileceğini düşünülse de besleme robotu uygulaması aslında büyük işletmeler açısından ciddi avantaj. Evet.
Kolaylık sağlıyor yani besleme robotu. Çünkü ne kadar emdiğini, ne zaman emdiğini, miktarı görebiliyorsunuz. Bir de katılır mısınız bilmem, buzağı besleyenler bizim başımıza geliyor çiftliklerde veyahut da kendi çiftliğimizde de geliyor. Daha hızlı emsin diye buzağının biberonun deliğini genişletiyor. Hayvanın genzine kaçıyor anlayacakları şekilde. Aspirasyon pnömonisinden hop buzağı gidiyor. Yazık günah, bugün bir buzağının parası ciddi bedellere ulaştı. Onu da ortadan kaldırmış oluyoruz aslında söylediğiniz şekilde hocam. Evet, varsa arkadaşlardan sıradan devam edelim.
Merhabalar, ben ikinci sınıf öğrencisi Ayça Özdemir. Hocam, besi performansı deyince ne anlamalıyız?
Ayça diyor ki artık buzağlardan biraz besiye doğru geçelim. Besi performansı nedir, nasıl anlaşılır, ne yapmak lazım falan diyor hocam. Buyurun.
Besi performansı dediğimizde de biz yedirdiğimiz bir birim yem karşılığında ne kadarlık canlı ağırlık, bu canlı ağırlığın da ne kadarının karkasa yani tüketilebilir et büyük miktarda içeren işte ve kemik dokunun oluşturmuş olduğu yapıya dönüştüğünü anlıyoruz. Yani biz mümkün olduğunca her bir birim ya da her bir kilogram karkasın mümkün olduğunca düşük yem giderine ihtiyaç duymasını istiyoruz. Bu açıdan da tabii besi performansı dediğimizde de bunu etkileyen işte beslenmenin haricinde ırk, cinsiyet hususu, bunun yanında besiye başlama zamanı, büyüme süreçleri içerisinde hangi dönemde en iyi performansı elde edeceğimiz konuları gündeme geliyor. Dolayısıyla da besi hususu Oldukça teknik bir konu, son derece basit olsa da bu açıdan baktığımızda dikkat edilmediğinde ya da işte hesaplar ciddi yapılmadığında zararın da hızlı bir şekilde gerçekleşebileceği bir konu.
Evet hocam, yani buzağlıktan besiye geçtiğimizde ırk dediniz mesela besi performansında. Irk olarak etçi işletmeler ya da et üretimi üzerine çalışmak isteyen işletmelere hangi ırkları önerirsiniz?
Şimdi sığır türü içerisinde biz baktığımızda az önce arkadaşımızın sorduğu besi performansı konusundan da yola çıkarak aslında aynı miktar yemi tüketmelerine rağmen bazı ırklar aynı miktar yemden ya da 1 kilogram yemden daha fazla karkas, daha fazla et üretebiliyorlar. Bu maliyetler yaklaşık olarak ırklar arasında yaklaşık %20-25'ler mertebesine varabiliyor. Yani biz bir sütçü ırkı besiye aldığımızda, diğer tarafta etçi bir ırkı besiye aldığımızda aralarında aynı yemi tüketmelerine rağmen ürettikleri etin maliyeti açısından dörtte birlere varabilen dramatik farklar çıkabiliyor.
Farklılıklar.
Bu nedenle de aynı miktarı yediriyoruz, aynı yem kompozisyonunu yediriyoruz.
Evet.
Dolayısıyla da etçi ırklar, işte bunların içerisinde kombineden işte başlamak üzere baktığımızda işte İsviçre esmerinden başlarsak Holstein'ın devamı gibi İsviçre esmerinden Simental'e, Simental'den işte Hereford'a, Angus'a, efendim Charolais, diğer ırklara doğru gittikçe besi performansının iyileştiğini, et maliyetinin düştüğünü söyleyebiliriz.
Devamı gibi. Düştüğünü. Evet hocam, teşekkür ederiz.